Merhaba arkadaşlar. Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. İsmim Alber Demircan. Bu slaytımda sizlere eğitimde oyunlaştırma konusunu dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Oyunlaştırma nedir? İlk başta onunla başlayalım. Oyunlaştırma, oyun olmayan sistemlerde kullanıcı deneyimini arttırmak ya da kullanıcının ortama bağlanmasını sağlamak amacıyla video oyun bileşenlerinin kullanılmasıdır. Bu bileşenler katılım puanı, rozet, seviye ve liderlik panolarının yer aldığı ödül ve şöhret sistemleri olarak sıralanabilir. Oyunlaştırma, sınıf içerisinde düzenli olarak gerçekleştirilen aktivitelerin birer oyuna dönüştürülmesi sürecidir. Ders içeriklerinin güçlendirilmesine yardımcı bir kaynağa dönüşen oyunlaştırma ile öğrenme potansiyelleri üst seviyelere ulaşır. Oyunlaştırma, eğitim amaçlı oyunlar, eğitim amaçlı oyunlaştırma, eğlenceli etkileşim ve oyun temelli teknolojiler gibi kavramlarla ilişkilendirilmektedir. Oyunlaştırma, kullanıcıları motive ederek onların fiziksel kondisyonunu arttırma, daha çok çalıştırma ya da yeni bir şeyler öğrenme gibi yollarla yeni davranışlara adapte olmasını sağlamaktadır. Oyunlaştırma, insanların bağlanmasını arttırmayı ve belli davranışları desteklemeyi amaçlamaktadır. Oyunlaştırma kavram olarak uzun zamandır gündemde olmasına karşın ilk kez iki bin ikide Nick Wheeling tarafından dile getirilmiştir. Oyunlaştırmanın dokümanlarda yer bulması iki bin sekize, popülerleşmesi ise konferansların ve oyuncuların etkisiyle iki bin onun ikinci yarısına denk gelmektedir. Oyunlaştırma modeline biraz değineceğim. Verbeek ve Hunter oyunlaştırma yaklaşımını açıklayabilmek için üç kategoriden oluşan bir oyunlaştırma modeli geliştirmişlerdir. Bu kategorileri oluşturan oyunlaştırma unsurları dinamikler, mekanizmalar ve bileşenler olarak adlandırılmış piramit şeklinde bir yapıyla açıklanmaktadır. Bu da oyunlaştırma modeli ve bileşenleri grafiği. En üst tarafta dinamikler, onun hemen altında mekanikler ve taban olarak da bileşenler yer, bileşenlere yer verilmiştir. Bu modele göre oyun tasarımı süreci ihtiyaca yönelik temel dinamiklerin seçilmesiyle başlayıp seçilen dinamiklere göre mekanizmaların ve yine mekanizmalara bağlı olarak bileşenlerin belirlenmesiyle devam eder. Tüm unsurların bir oyun tasarımında kullanılmasına gerek yoktur. Bunun yerine oyun tasarımı amaca ve ihtiyaca yönelik gerekli dinamikleri, mekanizmaları ve bileşenleri belirlemeyi gerektirir. Oyuncu türleri. Oyun düşüncesinin en önemli noktalarından birisi tüm oyuncuların aynı olmadığı, bir oyun tasarımı içerisinde genellikle farklı oranlarda farklı oyuncu türlerinin yer aldığıdır. Bu konu üzerinde sıklıkla kullanılan sınıflandırma ise Bartlett'ın oyuncu türleri taksonomisidir. Bunlar Başaran oyuncu türleri, sadece hedefleri gerçekleştirmeye veya kazanmaya değil, aynı zamanda iyi performans göstermeye odaklanırlar. Ödülleri, amaçları gerçekleştirmeyi, görevi tamamlamayı ve lider cetvellerini seven oyuncu tipleridir. Bir diğer oyuncu tipimiz sosyalleşenler. Diğer oyuncularla etkileşime geçmeye odaklı oyuncu tipleridir. İşbirliği ve takım çalışması gerektiren oyunları tercih ederler. Üçüncü oyuncu türümüz kaşifler. Oyun dünyası ile etkileşime geçen, sırları çözmeye, bulmacalara yanıt bulmaya odaklı oyuncu türleridir. Oyun içerisinde genellikle yeni yollar ve yöntemler keşfetmeye çalışırlar. Başka bir oyuncu türümüz katiller. Genellikle diğer oyunculara karşı bir mücadele içerisindedirler ve başarılarını sergilemeyi severler. Kazanmak bu oyuncu tipleri için önemlidir ve kazanmak için ne gerekiyorsa yapmaya odaklanırlar. Oyunlaştırma tasarımı. Verbeek ve Hunter oyunlaştırma için altı adımlık bir tasarım modeli geliştirmişlerdir. D altı olarak da bilinen bu model oyunlaştırma sistemi geliştirebilmek için gereken adımları açıklamaktadır. Bu adımlar amaçları belirlemek, hedef davranışları belirlemek, oyuncuları tanımlamak, etkinlik döngülerini planlamak, eğlence unsurunu unutmamak, uygun araçları işe koşmak. Oyunlaştırma tasarımında eğlencenin dört temel unsuru varmış. Tüm oyuncular oyunları aynı sebep için oynamadığı gibi tüm oyunlar da tek bir sebep için oynanmaz. Lazzaro'ya göre insanlar oyunu sadece oyun olduğu için değil, oyun aracılığı ile yaşanan adrenalin, macera, zihinsel meydan okuma veya oyun tarafından ortaya konan durumları yaşamak için oynamaktadırlar. Bir oyun sistemi içerisinde tek tip eğlence anlayışı yerine oyuncuların duygularını harekete geçiren dört çeşit temel eğlence türü vardır. Bunlar kolay eğlence yani yenilik, zor eğlence, meydan okuma, sosyal eğlence, dostluk, ciddi eğlence, anlam. Şimdi biraz bunlara değineceğim. Kolay eğlence, yaratıcı düşünce, rol oynama ve keşfetmeden doğan merak duygusuyla ilgilidir. Zor eğlence yani meydan okuma, zor bir hedefi başarmaktan doğan gurur ve kazanma duygusuyla ilgilidir. Sosyal eğlence yani dostluk, işbirliği yapmak veya yarışmaktan doğan eğlence duygusuyla ilgilidir. Ciddi eğlence yani anlam, oyuncuyu ve oyuncunun dünyasını değiştirmekten doğan heyecan duygusuyla ilgilidir. Oyunlaştırma örnekleri. Oyunlaştırma sistemini günümüzde kullanan birçok işletme örneği vardır. Bununla beraber bazı örnekler oyunlaşma yaklaşımını kullanmada gösterdikleri başarıyla öne çıkmaktadırlar. Bu örneklerden bazıları şunlardır. Foursquare, yani birçoğumuz bunu zaten kullanıyoruz. Nike, eBay, Samsung Nation, Microsoft Ride on Hero. Şimdi biraz bunlara değineceğim. Foursquare nedir? Foursquare, kullanıcıların belirli mekan ve yerlerde giriş yaparak sanal puan ve ödül topladıkları yer tabanlı bir hizmet sağlayıcı uygulamasıdır. Nike Plus, oyunlaştırma tasarımını kullanarak kullanıcıların daha fazla spor yapmalarını amaçlayan ve spor yapma etkinliğini bir yarış haline getiren servistir.
eBay, uzun zamandır puanlama sistemini kullanan ve kullanıcılarına en iyi satıcı gibi rozetler vererek ödül kazanma ve sistem içerisinde ünlü olma seçeneklerini sunan dünya çapında çevrimiçi bir alışveriş sitesidir. Samsung Nation, oyunlaştırma düşüncesiyle tasarlanmış, rozet topladığımız, sıralamaya girdiğimiz ve seviye atlayabildiğimiz müşteri sadakat programıdır. Microsoft Ribbon Hero, kullanıcıların Microsoft Office programını eğlenceli ve motive edici bir şekilde keşfetmelerine ve bu şekilde öğrenmelerine olanak sağlayan bir programdır. Oyunlaştırma ve eğitim. Oyunlaştırma tekniğiyle birlikte sınıf içinde takım çalışması ve işbirliği artar. Bazen öğrenciler birbirleriyle mücadele içine girebilirler veya çok sıkı bir işbirliğine de girebilirler. Sonuçta öğrenci için her iki yolda da öğrenme düzeyi üst seviyelerde olacaktır. Oyunlaştırma bir öğrenme yöntemi değil, eğitim sürecinde öğrenmeyi daha çekici hale getirmeyi amaçlayan bir yaklaşımdır. Glover, oyunlaştırma yaklaşımının sihirli bir değnek olmadığını, kötü niteliklere sahip bir öğrenme sürecinin oyunlaştırmayla kayda değer bir değişim göstermeyeceğine dikkat çekmektedir. Oyunlaştırma, uzun vadeli bir programı bünyesinde barındırmaktadır. Öğretmenler hazırlayacakları müfredat eğitimlerinde tutarlı ve bu uzun süreli öğrenmeyi göz önüne aldıkları takdirde öğrencilerin öğrenme potansiyellerine erişmelerine yardımcı olacaklardır. E-öğrenme ortamlarında öğreten kişiyle doğrudan iletişim kurulamaması, öğretenin duygularını aktarabilecek bir yapı olmamasından dolayı söz konusu ortamlardaki duygusal eksikliği gidermek, öğrenenleri öğrenme sürecine daha fazla katabilmek ve öğrenenlerin motivasyonunu tetikleyip ortaya çıkan motivasyonu sürdürebilmek amacıyla oyunlaştırma yaklaşımına ihtiyaç duyulmaktadır. E-öğrenme ortamlarının öğrenenin gelişim sürecini analiz ede- edebilecek ve otomatik olarak anında dönüt verebilecek bir yapıya sahip olması, dijital oyunlar gibi dijital ortamlarda tasarlanması, söz konusu ortamları oyunlaştırma uygulamaları için uygun mecralar olarak karşımıza çıkarmaktadır. Sonuç olarak oyunlaştırmacı yaklaşım, öğrenenlerin öğrenme sürecine katılımlarını ve motivasyonlarını arttıran, öğrenme sürecini daha etkili, verimli, çekici, eğlenceli, sürdürülebilir bir hale getiren yenilikçi bir yaklaşımdır. Ancak oyunlaştırma yaklaşımının sürece yönelik bir tasarım olduğu, özünde kötü tasarımlanmış bir öğrenme durumunun niteliğinin oyunlaştırma veya başka bir tasarımla değişmeyeceği de bilinmelidir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.